Arkadaşlar bugün sizinle tüm gün siyah videosu çekiyorum. Tabii ki evimizi böyle bırakmayacağız. Şimdi arkadaşlar bu evi seçiyorum. Ve bu evin içinin hepsini siyah yerleştiriyorum. Ben buraya balon cenneti yapmıştım arkadaşlar. Şimdi bu evi hemen düzenleyelim. Şunları böyle tek tek kutulayalım. Gönderelim bu baloncuklarımızı. Balon evi yapmıştım da ben buraya arkadaşlar depo gibi bir şey yapmıştım. O yüzden bunlar kalıyor burada. Ben de onları şimdi hemen atayım sizin için. Hepsini atıyoruz şimdi. O da bitmiyor ya. Ben şunları atayım en iyisi ilk başta. Şunu da atayım. Şunu da atayım. Bunu atmak atmak bilmiyor. Bitmiyor bu ya. Heh, bitti sonunda. Atıyoruz şu anda baloncuklarımızı. Çok az kaldı arkadaşlar. Şunları da atayım. Hemen atalım hepsini. Hı, atıldı. Tamam. Şimdi hemen siyah boyayayım evimin rengini. Bu değil bu. Tamam bu iyi. Param da çok az. Nasıl şimdi yapacağım bir siyah? Bir siyah nasıl yapacağız şimdi? Kahverengi yapacağız artık. E şunu alayım ya. Bu iyi. Tamam. Okayla. Okayla <laughs> diyorum bir de arkadaşlar ya. Tamam şimdi evimin kalan rengini şey yapayım. Siyah varsa al yapmayı deneyeceğim. Siyahımız yok. Nasıl yapacağız evin dışında? Para toplayacağız. Şunu alacağız. Tabii ki şu anda paramız yok. Evet. Şu anda evimiz böyle. Tabii ki her şeyden siyah kullanabiliyoruz. Her şeyimiz siyah arkadaşlar. Siyah olmayan bir şey olmaz. Siyah olmayan pet takası da yapamam. Siyah pet, siyah olmayan pet alamam. Yanında da siyah olmayan pet duramaz arkadaşlar. Her şeyim bugün siyah olacak. Şurada konumu alayım.
Ve bir de güzel isimli bir. Şöyle normal isimli rakunumu alayım. Tamam. Evet. Ha, bir de o rakunun ismi yirmi dört yirmi dört saat şey yazayım. yirmi dört yirmi dört saat si a bir gün, bir gün siyah yazacağım. Gün si bir gün siyah. Tamam. Şimdi bu bir gün siyahı alalım. Elimde tutalım. Bir de video oyunu diyelim. Video oyunu. Evet, dolaşıyoruz şimdi böyle siyah siyah. Evet, hiç kimse aldırış bile etmiyor. Herkese video oyunu diyorum. Evet.
Hiç kimse aldırış bile etmiyor ya. Video oyunu diyorum herkese. Aldırış bile etmiyorlar. Evet arkadaşlar, bu arada videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.